Bakın böyle yan yana üst üste koyarak bu dikdörtgenler prizmasını bir küp oluşturmak istiyoruz. Bak bu şekilde bir küp. Şimdi ayrıtlarımız nelermiş? 4, 5, 6. Bu ayrıtlar mesela 5 santimetrelik olanları yan yana koyacağız. 4 santimetrelik olanları üst üste, 6 santimetrelik olanları arka arkaya koyacağız. Attım tabii ben bunu. Şimdi biz ne yaptık? Küçük küçük kutularda büyük bir küp elde ettik. Öyleyse bu soru ne sorusu? Ekok sorusu arkadaşlar. Ekok sorusu. Şimdi soru için teşhisi koyduktan sonra çözümü yapalım. 4, 5 ve 6'nın ekokunu alacağım. Ekok alacaksam zaten ortak mı değil mi diye bakmayacağım. Ekok kat kat katla. Yani K'ler çok bak içinde katlamak lazım. O zaman 2'ye böldüm. 2, 5, 3. Yine 2'ye böldüm. 1, bölünmez, bölünmez. 3'e böldüm. Bölünmez. 1. Ve 5'e böldüm. 1. Tabi burada birler devam eder böyle de her defasında yazmak bana zor geliyor. Şimdi arkadaşlar buradan ekok alalım. Ekok 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Bu da 4 kere 5 20 60. 60 ne? Bunlar santimetre olduğuna göre 60 da santimetre. Bunlar boyut olduğuna göre bakın boyutları diyor ya. O zaman bu da boyut. 60 santimetre boyutlarında. Bu 60 santimetrelik boyut küpün bir boyutu arkadaşlar. Yani şuna 60'a 60 olacak buralar hep. Şimdi düşünelim. 4 santimetrelik uzunluk üst üste kaç tane konursa 60 olur? 60 bölü 4'ten 15 tane, öyle değil mi? 15 tane üst üste koyacağım. 5 santimetrelik uzunluk yan yana kaç tane koyulursa 60'ı bulurum acaba? 60'ı 5'e bölersem
12.
12 tane, aferin. 6 santimetrelik uzunluk ard arda kaç tane koyulursa?
10.
Evet, 10 tane de kutu oraya lazım. Şimdi bakın şöyle tabana biz 12 çarpı 10 yani 120 tane tabana yerleştirdik. Bunun üstüne 12 çarpı 10'dan 15 tane daha koyacağız. Dolayısıyla bu bulduğum sayıların hepsini ne yapacağım arkadaşlar? Çarpacağım. 15 çarpı 12 çarpı 10 diyeceğim. 15 çarpı 12 180. 10'la da çarparsam 1800 tane bu şekilde kutu gerekiyor bize.
Evet, sorumuzu tekrar edelim. 3, 4 ve 5 günde bir sefer düzenleyen firmalar ilk kez sefere başladıktan kaç gün sonra ikinci kez birlikte tekrar sefere çıkacaklarını bulunuz demiş. Bu bir ekok sorusudur dedik. 3, 4, 5'in ekokunu aldık. 60 gün bulduk. İlk kez 60 gün sonra birlikte sefere çıkacaklar. Ama bize ilkini sormadığı için ikinci kez birlikte 120 gün sonra sefere çıkarlar dedik. Yazdınız mı arkadaşlar? Geçiyorum.
Evet hocam.
Evet. Doğum gününü kutlayan Senem, boyutları 24, 30, 36 olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir doğum günü pastası varmış. Büyük bir pasta yaptırmış. İnşallah biz de şu korona bitince doğum günlerimizi böyle arkadaşlarımızla kutlayalım. Meğersem ne güzel bir şeymiş değil mi onlar çocuklar? Şu anda ütopik geliyor vallahi. Eve bir sürü çocuk toplayıp da çocuğumun doğum gününü kutlamak. Evet. Böyle bir pastası varmış kızın. 24, 30 ve 36'ymış. Bu 24, 30 ve 36'yı canımın istediği yerlere yazıyorum çocuklar. Şekli de ben çizdim zaten sonuçta. Hani illaki bu şekilde yazacaksınız diye bir şey yok. Ben gözüme göre yazıyorum işte. Bu büyük pastayı arkadaşımız küp küp eşit ölçülerde parçalayıp arkadaşlarına dağıtmak istiyor. Şöyle parçalayacakmış. Küp küp kesecek arkadaşımız, dağıtacakmış. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Büyük bir pastayı küçük küçük dilimlere ayırıyor. Öyleyse bu bir EBOB sorusu.
EBOB.
Tamam. Neyin EBOB'unu alacağız? Tabii ki de 24, 36, 30, 36 diyeyim. EBOB alacağım için arkadaşlar gözümü ortak çarpanlara dikeyim. 2'ye böldüm. Hepsi bölünür. 12, 15, 18. Şimdi bakın 15'ten dolayı tekrar 2'ye bölünmüyor. Ve bu soru EBOB sorusu. Çok oyalanmama, debelenmeme gerek yok. O yüzden 3'e bölüyorum. 3'e böldüm. 4, 5 ve 6 yazacağım. 4, 5 ve 6 oldu. Şimdi bakın 4, 5 ve 6'ya baktığımız zaman üçünü birden bölen başka bir sayı olmadığını görüyorum. Soru EBOB sorusu, artık daha fazla uzatmıyorum bu işi. O yüzden bitti bu iş diyorum. EBOB'ları zaten 6'dır. 2 çarpı 3'ten 6 bulurum. Peki bu 6 ne bu 6? Santimetre. Çünkü bunlar santimetreydi.
Peki bunlar neyin santimetresiydi? Boyutların santimetresiydi. O zaman bu 6 santimetrede boyuttur. Şimdi baktığım zaman benim ayıracağım dilimin boyutları 6, 6, 6 olmalı. Az önce de yaptık. 6 santimetre, 6 santimetre böyle yan yana gelirse 30 santimetreden kaç tane çıkar bu tarafa doğru?
5.
Evet, 30 bölü 6'dan 5 tane bu tarafa doğru çıkar.
5.
Sonra 24 bu taraftı sanırım. Arka arka yok. 24 üst üste.
Yukarı doğru hocam.
Evet. 24'ü 6'ya bölersem üst üste kaç tane koyarım arkadaşlar?
4 tane hocam.
4.
4 tane koyarım. Ve 36 geriye doğruydu. 36'yı 6'ya bölersem kaç tane?
6.
6 tane çıkar.
Bakın eğer EBOB'u doğru yerde bırakırsanız gerçekten zaten size o sayılar 4, 5, 6 burada da çıkıyor. Ama bazen o yeri ayarlayamayabiliyorsunuz sınavlarda. Ben o yüzden size onu göstermedim, hani şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar onlar inşallah 12. sınıfta soruları çözerken yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın yan yana, ard arda ve üst üste bu kadar tane kesebiliyorum. Dolayısıyla 5 çarpı 4 çarpı 6'dan 5 kere 4 20, 6 ile de çarparsam 120 dilim pasta çıkıyor.
120.
Yani bu arkadaş 120 arkadaşına bunu paylaştırabiliyor. Biraz doğum gününden öte olmuş ama. Evet, anladık mı arkadaşlar?
Korona kol geziyor ortalıkta. 120 kişi doğum gününe çağrılır mı hocam?
Şimdi ütopik geliyor bize ama zaman evvel yapanlar vardı.
Hocam Haler'de ufacık hani düğünlerde veriyorlar hocam, o kadar vermiş.
<laughs> Doğru vallahi, düğünlerde ufacık veriyorlar. Ama artık düğün de yok. Keşke olsa da o ufacık pastayı dağıtsalar, değil mi? Ama olacak çocuklar, az kaldı. Siz kendinize dikkat edin. Sevdiklerinizi korumak için çok fazla öyle dışarılara çıkmayın. Aman diyeyim bak lütfen. Bir an önce bitsin gitsin, okulumuza falan bir gidelim artık ya. Böyle çok zor. Evet, geçiyorum 9. soruya. Şöyle yapayım da.
Hocam önceki sayfayı açar mısınız? Az bir şey kalmıştı.
Tamam, açayım.
Yazalım.
Yavrum açacağım. Bir dakika. Hemen şunu alacağım.
Yazdım hocam.
Tamam canım. Evet, geçiyorum. Arkadaşlar bize bir algoritma verilmiş bakın. A, B, C sayıları A, B, C sayılarını 2'ye bölmüş. 2'ye bölünce bakın bütün harfler değişmiş. Demek ki 2 A'yı da B'yi de C'yi de bölebilmiş. Sonra K, L, M sayılarını 2'ye bölmüş. K değişmemiş. Aynen kalmış. L ve M, N, L ve M değişmiş. 3'e bölmüş. Hepsi 3'e bölünmüş. Bakın hepsinin harfleri değişmiş. 5'e böldüğünde sadece R bölünmüş, T bölünmüş, S bölünmemiş. Sonra 7'ye bölmüş. Zaten hepsi artık 1 olmuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir algoritma verildiğinde en baştaki sayılara ulaşmak için aşağıdan yukarıya doğru hareket ederiz. Nasıl? Şimdi bakın U'yu 7'ye bölmüş 1 olmuş. Demek ki bizim U 7'ymiş zaten. Anladık mı burayı? Bakın şöyle kalın yazayım. U'yu 7'ye bölmüş 1 olmuş. Demek ki U 7'ymiş. R'yi 5'e bölmüş U olmuş. Bu da çok kalın oldu. Altındaki harf gözükmedi. Şöyle 7 yazayım. R'yi 5'e bölmüş 7 olmuş. Demek ki 7 kere 5 bu 35'miş R. Sonra K'yi 3'e bölmüş 35 olmuş. Demek ki 35 ile 3'ü çarpacağım. K'yi bulacağım. K de 105. Bakın burada K değişmediği için aynen 105'i yazacağım. A'yı 2'ye bölmüş 105 bulmuş. A'yı bulmak için 105 ile 2'yi çarpıp A'yı yazacağım. Yani A demek ki 200 olmuş. Anladık mı arkadaşlar bunu yapmayı?
Hocam geçen sene de böyle bir konu işlediğimiz için bunu ben biliyorum zaten şeyden dolayı.
Tamam. Aferin, süper. Bilmeyen arkadaşlar için hani anlaşıldı mı acaba? Anlaşılmıştır herhalde. Aynı şeyi
Anlaşıldı hocam, biz de işlemiştik.
Heh, tamam. 1 ile 7'yi çarpıp S'ye yazıyorum. S 7 olarak kalıyor aynıysa. 3 kere 7 21. 21 ile 2'yi çarpıyorum 42. 42 ile 2'yi çarpıyorum. Harf değişirse çarpıyorum. Değişmezse aynen yazıyorum. 42 ile 2'yi çarpıyorum 84. Şimdi geçen yıl da yarım gittiniz ya okula. O yüzden neyi ne kadar anladığınızı ben şey yapamıyorum çocuklar. Güvenemiyorum o yüzden. 1 ile 5'i çarpıyorum. Burası 5. Yukarıdakiyle çarpıyorum. 5 kere 3 15. Harf değiştiği için çarpıyorum. 15 ile 2'yi çarptım 30. 30 ile 2'yi çarptım 60. Evet, A, B, C sayılarını bulduk arkadaşlar. Bizden zaten A artı B artı C nedir diye istenmişti. A'yı 210 bulduk. B'yi 84 bulduk. C'yi de 60 bulduk. Hepsinin toplamı kaç ediyor?
354.
354.
354.
Evet.
Evet arkadaşlar, yoklamanızı da aldım. 10 dakikalık bir ara verelim. Yazan arkadaşlarım ayrılabilir.